Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Eski İsrail Genelkurmay Başkanı ve Milletvekili Gadi Eisenkot, Likud Partisi lideri Benjamin Netanyahu liderliğindeki yeni sağ blokun gerçekleştirmeyi planladığı reformlara karşı milyonluk protestolar düzenleme tehdidinde bulundu. Savunma Bakanı Benny Gantz'ın partisi Mavi Beyaz İttifakı'ndan milletvekili seçilen Eisenkot, İsrail medyasına verdiği röportajda, aşırı sağcı ve radikal Itamar Ben-Gvir gibi politikacıları Netanyahu'nun kurmayı planladığı kabinede görmenin, ülkenin içinde bulunduğu ikilemi gösterdiğini belirtti. İsrail'de 2015-2019 arasında Genelkurmay Başkanlığı görevinde bulunan Eisenkot, Netanyahu, İsrail devletinin ulusal çıkarlarına, İsrail demokrasisine, devletin eğitimine ve halkın ordusu olan İsrail ordusuna zarar verirse, onunla baş etmenin yolu 1 milyon protestocuyu sokağa dökmektir ve ben de onların arasında olacağım şeklinde konuştu. İsrail ordusunu siyasi söyleme dahil eden her kimsenin, kısa vadeli hedeflere ulaşmak için orduyu uzun vadede zayıflattığını kaydeden Eisenkot, korkarım İsrail benim bildiğim gibi, demokratik ve birleşik olarak var olmaya devam etmeyecek, ifadelerini kullandı. Netanyahu liderliğinde kurulması beklenen hükümete ortak olan sağcı partilerin yetkilileri, İsrail'de sağcı olmayan sınıflara zarar verebilecek demokrasi, eğitim ve orduyla ilgili yasaları meclisten geçirme niyetlerini açıklamıştı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.